Yemeyecekmiş aşkım. Biz üçümüze koyuyoruz. E, sen yiyor musun e, soğuk? Eşta da yememiş aşkım. Ne tatlı soğuk? Aa şey daha tavuk göğsü. Aa kim yaptı? Eda. Hmm. Kim yapabilir bizim evde öyle şeyleri? Şey yapıyor. Sıla da yapıyor ya bazen. Ne yiyeceğim? Ah, şey sana yemeyeceğim ya. Yani. <laughs> Asıl ablan şeker verdi adam. Masal Hayır. elini acıtacaksın kızım elini. Aa bak asıl ablan verecek sana tatlı. Masal yiyecek mi? Yer o yer. Al bir şaka bağını da bu. Küçük tabağa koy onu. Ben de masala bakıyorum. Bakalım şimdiden ya. Koyayım işte. Yesin ya çocuğa. Küçük tabağa koyayım. Al, al. al bizim at. Ha. Çatalın hadi. Çatalını da al. Geç. Ay, que se ven Öyle bir sevdana düştüm ki sorma. Abo, ikinci kez şeker vermiş. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar merhaba hoş geldiniz thank you welcome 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 altlarında şun var kardeş 18 yeni gelenler hoş geldiniz. Hmm

tahsilat defterine girdik. <laughs> Abi selam demiş. Selamünaleyküm selam. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz evet, arkadaşlar merhaba. Evet özlendim. Ama yanlış yapıyorsunuz. Nerede uzun videoları izleme desteğiniz arkadaşlar? Omar, Omar. Uzun videoları izleyeceksiniz, yorumlar yapacaksınız ama izlediğinizin saati bana geliyor Omar. sanki izlemiyorsunuz gibi geliyor. Uzun videolarda ben hiç destek göremiyorum da. Yalnız Kendiniz... küsüyorum size. Haberiniz olsun. Küsüyorum. Allah korktum. Aman. Korkutma beni masal. Hadi tatlını al çabuk tatlı tatlı yemeye hadi boş boş kapıyı örtün <laughs> yeni gelenler hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar merhaba Cık, yok masal beni kork korkuttu şimdi <laughs> Sayda hoş geldin aleyküm selam yeni gelenler hoş geldiniz <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar merhaba. Welcome, welcome. I'm from Turkey. Geçen rekor kurduk ya. İzleyici sayısında rekor kurduk. Bugün yok. Bugün tut. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben çok şeker Geliyor Geliyorum ama. Dördüncü başka şeker katmışım ya. Şeker şu kattık tamam mı? Hoş geldiniz canlarci yerler. Merhaba. Yeni gelenler, arkadaşlar. ne yazıyorum baş düş, di. diye. anlayamıyorum ki Azerbaycanca ne yazdığını anlayamadım. Sene ne yazırsam düşmüyorum diyor. Düşmüyorum. Baş düşmüyorum. Anlamamışım. Ha, 18 yaşı varmış Sayidenin. Seyide. Seyide. Hoş geldiniz arkadaşlar. 18 diyor 18. Üf ağzım yandı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar hediye katıl butonlarına katılıyorsunuz. Oradan katıllarla kanalımızı destekliyorsunuz. Katıllarla destekleyemezseniz hediyelerle destekliyorsunuz kanalı. kanalı. Oradan destekleyemezseniz beri tarafı uzun videoları izleyip destekliyorsunuz. Haydi bakın. Start verildi, yarış başladı. Bundan sonra şarkısız yayınlar yapacağız arkadaşlar. Telif yedi bu. Şarkılı yayınlarda hep para kazanmaya kapattı. Hoş geldiniz. Ne haber? İyidir galiba. haber. Sen nasılsın? Hoş geldiniz. Efendim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ha bana ne dediyse anlamıyor muymuşum? Öyle mi yazıyor şey sıla? Yeni gelenler hoş geldiniz. Katıllarla kanalımızı destekliyorsunuz arkadaşlar. Örden barma basisiz, barma ne basisiz ama barmakla kanalı destekliyorsunuz. Tekrardan kanalımız büyümeye gidiyor arkadaşlar. Çıkıştan çakışa gidiyoruz. Tamam mı? Roketledik kanalı. Para kazanmaların hepsi açıldı artık. Gözümüz aydın. Bütün para kazanmalar açıldı arkadaşlar. Bundan sonra pa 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 para basıyoruz kanalda. Ama ne yapıyoruz? Çekileşlerimizin olabilmesi için kanalımızı destekliyorsunuz. Katıllara katılıyorsunuz. Ondan sonra katıllara katıldıktan sonra Burada dolar işareti var böyle şey. Dolar işaretinden hediyeleri atıyorsunuz. Baba, baba, dedi, bak, Ay bak, ne yaptı? Bakamaz. Bak. Bak, Kedi, bak. bak. Kedi mi saplandı? Evet. Aa aviyat saplamış. Atlarım. Evet. Tamam üstüne basma kendini. Evet. Korkma. Dolar işaretlenin arkadaşım. Az dur kızım burada iş yapıyoruz, ticaretle uğraşıyoruz dur. Korktun. Korktun mu? Korkma. Ticaretle uğraşıyoruz. Dur kızım. Dur yavrucuğum. Canım evladım dur. Dolar işaretini arkadaşlar. Aynen. Ara gaz verin bana. Korkma kızım. Anam var yanında. Korktum. Oh yara sen. Dolar işaretinden arkadaşlar. Tamam bir şey yok hadi. Hadi korkma. Korktum. Ben seninle bugün kontenjanı doldurdum kızım. Beni bir haftadan beri çok gördüm masal. Beynimin yarısı yok senin yüzünden. Dolar işaretine basıyoruz arkadaşlar. Orada 5000 liraya kadar hediye atabiliyorsunuz. Bekliyoruz artık. Tamam. Annenin peşine git. Tamam annenin peşine git. Al. Al ve git masal. Alıyorsun. Ve gidiyorsun. Hadi bak. Dolar işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. 5000 liraya kadar tek gelse de atabiliyorsunuz 5000 liraya kadar hediye. Para kazanmalarımızın hepsi açılmıştır. Herkesin gözü aydın. Şimdi destekleri veriyorsunuz arkadaşlar. Biz de çekiliş yapıyoruz. Ya kazanmadan dağıtmaya başlarsak biz de Ev tarzı geçti arkadaşlar. Yatın. Kaçın. Kedi Halıları dağıtmış. Halının içine girmiş. Saklamış masal kediyi. Evet, tarıza geçti. Hemen kapatırız kapıyı. Bizim kapımız açık. Arka planda ses gelmezse olmaz. Yapma ya. Aha. Korku masal bak Allah'ım at Allah diyor. Hasbiyallah öğrettim ben ona ne güzel söylüyor. Allah Allah diyor. Aşk Allah dediriyor bana. Aşk bir Allah. Dayısından dolanmış Allah Allah diyor. Anne evet Allah Allah. şafak nerede? Barkası nerede? diyor. Onları zımbaladık arkadaşlar. Meyledik. Gider gitme. Yatacağım. Nerede yatıyorsun ya? Evime gidiyorum. Nasıl? He? Evime, evime. Duymuyor musun ya? Zorlaştın ha. <laughs> Az yayınlayayım lan şu an. Masalı duydum. Masaldan nasıl kaçacağız? Işte. Yeni gelenler. Abi biraz zaman olsun çok erken Yeni gelenler. Masal içeriye gitti arkadaşlar. Bırakın Allah. Beni çok görüyordu gezmelerde. Parttan 50 kere geri getirmeye <laughs> çalışıyorum gelmiyor. Karının aklı gitti. Son ecel defteri kapandı karının. <laughs> Bak masalı atladı bizim kedi de var anormallik. Normal değil kedi. Oğlum iki kez bir şey koymuşum şeker. Aynen. Olsun. Hediyeleri göre arkadaşlar. Pamuk eller cebe bundan sonra. Ha şu yayını bir daha yay tekrarlayalım ya. Bu yayın çok düşük.